Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. 1. Bu ayette insanın özelliklerinden hangilerine vurgu yapıldığını yazınız. Andolsun biz insanı şerefli kıldık. Onu karada ve denizde taşıdık. Onu en güzel ve temiz şeylerle rızıklandırdık ve yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Ayetimize baktığımızda çıkardığımız insan özellikleri, insanın akletmesi, irade sahibi olması, tercihte bulunabilmesi, ahlaki değerlere göre davranması, şehirler ve medeniyetleri kurabilmesi ona bahşedilen üstün özelliklerdendir. Bunları yazabiliriz. İnsanın irade sahibi olması, irade sahibi olması, insanın akletmesi, tercihte bulunabilmesi, tercihte bulunabilmesi, ahlaki değerlere göre davranması, ahlaki değerlere göre davranması, şehirler ve medeniyetler kurabilmesi, şehirler ve medeniyetler kurabilmesi, yani ilim kullanması diyelim. İlim kullanması, insana, yani ona, insana bahşedilen üstün özelliklerdendir. Üstün özelliklerdendir. 2. İnsanın değerli bir varlık olarak yaratılmasının amacı ne olabilir? Açıklayınız. Allah-u Teala insana akıl ve irade vermişti. Diğer varlıklardan üstün olarak yaratmıştı. İrademiz olduğu için de yaptıklarımızdan sorumluyduk. Neler yapmalıyız? Allah'a kulluk etmeliyiz. Yeryüzünü imar etmek ve topluma fayda sağlayacak ahlaki sorumluluklarını yerine getirmeliyiz. Bu hem dünya hem de ahiret için bir hazırlık sürecidir. İnsanın değerli olmasının nedenlerini bunları yazabiliriz. Allah'a kulluk etmek, Allah'a kulluk etmek, yeryüzünü imar etmek, yeryüzünü imar etmek ve topluma fayda sağlayarak sorumluluklarını, insanın sorumluluklarını yerine getirmektir.
Bu hem dünya için, hem ahiret için bir hazırlık sürecidir. Bir hazırlık sürecidir. 3. Yukarıdaki ayetten çıkarılacak mesajı yazınız. Resulüm sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilemezler. Öncelikle fıtrat nedir? Fıtrat doğuştan yüce bir yaratıcıya inanma yeteneğidir. Allah-u Teala ayette şunu bize vurguluyor. En güzel şekilde yarattığı insandan aya, güneşe, yıldızlara ya da herhangi bir varlığa değil, sadece kendisine inanmasını istiyor. Bu bakımdan önemli olan doğruya yani bir olan Allah'a inanmaktır. Yazalım. Önce fıtrat kavramı. Fıtrat kavramı insanın doğuştan yüce bir yaratıcıya inanacak şekilde yaratıldığını ifade etmektedir. Allah Celle Celaluhu insandan aya, güneşe ve buna benzer varlıklara değil de bir olan kendisine inanılmasını istemiştir. 4 olacak. Buraya 3 yazmışız. 4. Esma-i Hüsna nedir? Yukarıda verilen Esma-i Hüsnaları açıklayınız. Esma-i Hüsna en güzel isimler anlamında Yüce Allah'ın isimleri için kullanılan bir terimdir. Yazalım. Esma-i Hüsna en güzel isimler anlamında Yüce Allah'ın isimleri için kullanılır. Mucib, Allah'ın isimleri var. Mucib ne demektir? Mucib demek dileklere karşılık veren anlamına gelir. Allah-u Teala dileklere karşılık verir. Dileklere, isteklere karşılık veren anlamına gelir. Allah'ın Esma-ül Hüsna'sındandır. Tevvab, tövbeleri çokça kabul eden anlamına gelir. Tövbeleri çokça Kabul eden anlamına gelir. Settar ise settar ayıpları kusurları örten, ayıpları kusurları örten anlamına gelir. 5. İnsanın Allah ile irtibat kurma yolları nelerdir? İbadetlerdir, dua etmektir, tövbe ve istiğfar çekmektir ve Kur'an okumaktır. Bunları yazabiliriz. Bir dua diyelim. 2 ibadet, 3 tövbe, 4 Kur'an okumak. Kur'an diyebiliriz. 6. Duanın insan hayatındaki önemi nedir? Açıklayınız. Dua, kişinin Allah'a doğrudan başvurabileceği bir iletişim aracıdır ve kişiye manevi huzur sağlar. Dua edebilmek, inanan kişiye sürekli bir bağlılık ve güven duygusu verir. Zorluklarda umut ve destek kaynağı olur. Bunları yazabiliriz. Dua, kişinin Allah'a Celle Celaluhu doğrudan başvurabileceği, bir iletişim aracıdır. Bir iletişim aracıdır. Kişiye manevi huzur verir. Kişiye manevi huzur verir. Dua edebilmek, inanan kişiye sürekli bir bağlılık, ve güven duygusu verir. Ve güven duygusu verir. Zorluklarda umut ve destek kaynağı olur. Destek kaynağı olur. 7. Vahiy ve peygamberlerin gönderiliş amacı nedir? Açıklayınız. Vahiy ve peygamberler insanlara doğru yolu göstermek, onları kötülüklerden ve sapkınlıklardan kurtarmak için, ilahi mesajları öğretmek için ve Allah'a ibadet etmeleri için rehberlik etmek amacıyla gönderilmiştir. Yazalım arkadaşlar. Vahiy ve peygamberler insanlara doğru yolu göstermek, onları kötülüklerden kurtarmak, onları kötülüklerden ve sapkınlıklardan kurtarmak İlahi mesajları öğretmek, ilahi mesajları öğretmek ve Allah'a ibadet etmeleri için rehberlik etmek amacıyla gönderilmiştir. Gönderilmiştir. 8. Bu ayette insanın özelliklerinden hangilerine değinildiğini açıklayınız. Kim iyi bir iş yaparsa kendi lehinedir, yararınadır. Kim de kötülük yaparsa kendi aleyhine, zararınadır. Ayetimize baktığımızda insanın özgür iradesi ve sorumluluğuna değinilmiştir. İnsanın iyiliklerinden dolayı yarar, kötülüklerinden dolayı da zarar göreceği belirtilmiştir. İnsan iradesi olduğu için seçim yapabiliyor. Bunları yazabiliriz. İnsanın özgür iradesine ve sorumluluğuna değinilmiştir. Çünkü yaptıklarından sonra sorumlu olacak. İyi iş yaparsa lehine, kötü iş yaparsa aleyhine. Sorumluluğuna değinilmiştir. İnsanın iyiliklerinden dolayı, yarar, kötülüklerinden dolayı zarar göreceği belirtilmiştir. 9. Yukarıdaki ayette ne gibi mesajlar çıkarmalıyız? Açıklayınız. Ölüden diriyi, diriden de ölüyü o çıkarıyor. Yeryüzünü ölümünden ardından o canlandırıyor. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Allah Teala buradan dünyadan örnek veriyor. Ülkemiz için, Kuzey Yarımküre için kullanalım. Sonbaharda yapraklar dökülüyor, kışın yapraksız kalıyor ama ilkbaharda yeniden canlanıyor değil mi? Allah Teala böyle bir benzetme yaparak ölen insanları da yeniden dirilteceğini söylüyor. Yüce Allah'ın kudreti varlıklarda görülür. Onun engin kudretini anlamak için dünyada her an yaşanan ölme ve dirilme olaylarına ibretle bakmak gerekir. Bunları yazabiliriz. Ahiret hayatının varlığına işaret edilerek bunun mümkün olduğunun bazı delilleri sunulmaktadır.
Sunulmaktadır. Yüce Allah'ın kudreti varlıklarda görülür. Onun engin kudretini anlamak için dünyada her an yaşanan ölme ve dirilme olaylarına ibretle bakmak gerekir. Değil mi? Bitkilerin yaprakları dökülüyor, yeniden canlanıyorlar, bir nevi diriliyorlar. Ya da yeniden çocuklar doğuyor, bir yandan da insanlar ölüyor. 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.